Ve 3. bölümdeyiz. Şimdi Monza'da yarış olacak. Nasıl bir yarış olacak bilmiyorum. Nasıl başlayacak bilmiyorum. Aiden Jackson bakalım ne yapacak bu sefer. Yarış günde başlıyor. Yani evet, başlangıçta direkt gridden start alacağız o zaman, tamamdır. Çimenleri görüyorsunuz hani yeri gelmişken. Daha canlı ve daha yüksekler boyutları değiştirmiş. Güzel olmuş.
An immense lap from Lewis Hamilton yesterday puts him on pole position, and it's Valtteri Bottas, Norris, Ricciardo, Gasly, and Alexander Albon, Antonio Giovinazzi, and Butler, Vettel, Grosjean, George Aiden Jackson.
Sıralamanın geçtiği bir bölüm vardır herhalde, bilmiyorum şu an. Akımına bak ya, 4. Lan biz sıralamada bok gibi miyiz yani? Adam gibi sürüyoruz burada. Acaba bu story'e ileride şey gelir mi yani? Daha fazla detay. Önümüzdeki yıl öyle bir şey olması lazım. 18'deyiz yine abi. Hep 18. sıradayız. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu çaylaklara özel bir sıralama mı yani? Yeni bir power unit var.
Right, out there today.
Bunu da belirtti. Tamam, başka bir şey yapmıyoruz. Tamam, 8. turda pit stop yapacağız. Start race diyelim. Bu arada traction'ımız medium'da. Russell kardeşim, o senin suçun, benim değil bak. Grosjean Race. Vettel abicim çekilir misin lütfen? Rica edeceğim, çekil şuradan. Allah için çekil şuradan. Hop, ne oldu ya? Ackerman'ı geçeceğiz ya. Ackerman görecek. 4. sıradaymış. Onu avlayacağız.
Nice move. Good job.
Ne oldu ya? Bir şey oldu, takıldı oyun.
Okay, DRS is now available. Okay, you're in the top 10. Casper should be within reach soon, Aiden. You are free to race.
Oo, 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 oo.
Be careful with the front wing. You've taken some minor damage.
Hadi be.
A new strategy is available on the MFD.
Ulan daldım ya. Böyle bir şey yok ya. Dedim nasıl bu kadar hızlı gidebiliyoruz? Ne kadar iyiyiz de dedim. Daldık bildiğin ya. Böyle bir şey olamaz.
Copy that.
Pite girmem lazım. Umarım ceza falan yemeyiz zaten. O kadar zor değil ya ceza olayları. Bu arada güvenlik araçı zaten yeni. Aston Martin'i görmedim henüz ama. Ya da ben kaçırdım bilmiyorum. Tekerler ve ön kanat değişsin. Ya çok kötü oldu ya. Sona düştük ya. Gerçi onlar da pite girecek ama yine hızlı olmamız gerekiyor.
Go, go, go.
5. turdayız. Nasıl dayanacağız? Dayanırız ya. Onda sıkıntı yok. Zaten kolay bir moddayız ama. Kötü oldu kötü.
Pit strategy complete. That was the fastest lap of the race. Keep this up.
Casper'ı geçtik. Pitteydi. Geç girdi pitte. O yüzden biz de şu an dördüncülük. Zaten aslında bu biraz da senaryonun bir olayı galiba. Aslında biz daha önce de geçebildik. Ön kanadı vurmasaydık. Yine de güzel oldu. Ben eğlendim. Bazen oradan 6 ile dönüyorum, 5 ile dönüyorum. Yavaşlıyorum falan. Bu biraz bana bağlı, değişen bir olay. 3 tur var. Burada Verstappen'le Bottas'a geçebilir miyiz bilmiyorum. Mümkün aslında. 7 saniye var aramızda ama benim biraz kasmam lazım.
Gap to car in front is 6.7 seconds.
Evet, 6.7 saniye var aramızda.
Şurada hem seviyorum burayı hem de nefret ediyorum. Buraya güzel dönünce aslında ilk sektör daha <laughs> hızlı oluyor. Ve diğerlerini de etkiliyor tabii ki de. Mesela ilk sektör yeşil şu an. Böyle viraja gelince şey yapmak biraz hani hatalarım var, onları işte oynadıkça anca ya, oynamadıkça olmuyor o iş. Vites olaylarını, düşürme yerlerini ona göre yapacağız. Ondan sonra zaten çok hızlanıyor araba ve daha rahat hızlanıyorsun ve daha iyi bir sektör zamanı olabiliyor. Ama şu an amacımız oynamak. Zaten oynuyoruz. Bu son turların biraz daha iyi olsaydı belki
The gap to the car ahead is 6.0 seconds.
geçerdik öndeki Verstappen'i ama yo, lastiklerde de pek bir sıkıntı yok aslında. Çok iyi durumdayız ama saldık yani şu an. Aiden Jackson bir türlü ilk üçe giremedi.
This is your final lap. Final lap of the race.
Son turdayız. Yapmasaydık o hataları girerdik. Yani gerçekten vurmasaydık girebilirdik belki. Senaryonun diğer olayını da görmüş olurduk. Hop, spin attı gördüğünüz gibi. Öndekiler de yardırdı gitti şu an tabi. Şu röportajı da bir halledelim. Kapatalım ondan sonra. Meksika'da yarış olacak. 2 ay sonrasında geçiyor diyor da 2 ay sonrası şey aslında bütün sezondaki bütün yarışları yapmıyoruz ama atlatıyor. Yani daha fazla detay olabilir miymiş? İlk oyunda story'den bu kadar çok şey beklemek bence mantıksız. Ricciardo zaten tam ayrılıyor. Alonso geliyor. Alpine oluyor takım. Bizi övmüşler mi gene? Evet, övüyorlar bizi. Ama Aiden yani ilk 3'e girmeli ya. Podyuma çıkmalı Aiden. Kim arıyor gene ya? Açmıyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın.